Bugün oturuyordum, geldi dedi ki yerimden kalkar mısın? Dedim ki kalkamam Rümeysa.
Orası senin yerinde en başta zaten.
Kimin? Aşkım kimsenin burada bir yeri yok.
Orası.
Öncelikle bunu...
Evet bu arada öncelikle bunu bir söyleyelim.
Şş, evet.
Kimsenin belirli bir yeri yok.
Ama hayır, sürekli orada oturuyordun ya, onu biliyordu.
Aşkım sürekli orada oturuyorum ama yani ben olmadığımda Rümeysa da oturabilir ya da Rümeysa benden önce getir, ge- gelmişse o da
Ay burada benim dedikodumu yapıyorlar gerçekten.
Konuyu
hala...
Doğru tahmin.
konuşuyoruz.
Ne diyor?
Adımı duydum. <laughs> Tahmin değil.
Ne diyor?
Evet evet.
Diyor ki aa burada benim dedikodumu yapıyorlar gel diyor.
Adımı duydum.
Ya kötü bir şey konuşuyorum sanki bak.
Beyza adımı duydum Beyza.
Yemin ederim var ya hak ediyor bu her şeyi de.
Yemin ederim.
Neyse.
Dur dinleyelim biraz.
Yemin ederim.
Ne, ne istiyorsun Rümeysa?
Saldırsana, saldırsana.
Saldırsın hadi yüksel.
Adımı duyuyorum ya dinleyeyim dedim.
Hadi yüksel.
Heh, dinle o
Hani beni
Hadi Beyza.
zaman.
anlatıyorsun ya du- duymak.
Burada kimsenin bir yeri yok. Ee, kimse burası benim yerim diyemez.
Gel şurada oturalım.
Rümeysa benden önce giderse Rümeysa hazırlanabilir orada. Ben önce gidersem ben hazırlanabilirim.
Beyza ben hastayım. Aşkım sen üst kata çıkmadın mı V I P'ye? Daha ne
Sen neredesin hasta?
Tamam, bugün hani kavga ettik sırf sana temas edeyim diye benim damarıma basıp benimle uğraşıyorsun ya.
istiyorsun? Kavga etmedim. Ben sana, ben seninle kavga etmedim.
Sana istediğini vermeyeceğim Rümeysa.
Bak yerini kimler aldı hasret.
Alır
Gel oturalım.
İstediğini alamayacaksın hayatım benden.
alır seversiniz siz.
Ben konuşmuyorum seninle.
Bana bunu yapamayacaksın.
Muhatabım değilsin.
Kendini mağdura düş...
Muhatabım değilsin.
Ay keşke bunu içeride de yapsan ne olur ya. Keşke ben içeride de dışarıda da muhatap olmasan asla da.
Kız bu
Ama sen şu an yalan
Sen de ben de rahat et.
ne gelmiş? Ben vereyim yerimi size.
konuşuyorsun. Sen şu anda yalan konuşuyorsun.
Yalan mı konu? Ben ne dedim kızlara? Kötü bir kelime kullandım mı?
Başlı. Hiç kötü bir şey söylemedi.
Kötü bir kelime bile söylemedim.
İçeride ben seninle kavga mı ettim Beyza?
Kimsenin yeri yok. Rümeysa benden önce giderse o oturur. Ben önce gidersem o, ben otururum.
Hayır, ben şu andan bahsetmiyorum.
Kimsenin bir yeri yok dedim yani.
Ben sen bana diyorsun ya içeride dışarıda farklısın.
Kim geldi?
Ben içeride seninle kavga etmedim. Bak yalan konuşma, algı yaratma benim
Ya bir şey
Oğuzhan mı Oğuz
üstümden.
söyleyeceğim.
mu?
Allah aşkına ya.
Ben bağırdım mı Beyza içeride?
Beni kışkırtmak için uğraşmıyor musun Rümeysa?
Ben bilmiyorum, ben yoktum.
Ben şeydeydim.
Beni kışkırtmak için
Ay şaka gibi ya.
Kuafördeydim ben ama
uğraşmıyor musun? Dürüst ol
Yalan
bağırışlarını duydum.
ya.
konuşma Beyza.
Allah aşkına herkes burada.
Yalan konuşma. Ben sana bağırmadım.
Sen bana bağırmamış olabilirsin.
İstediğini vermeyeceğim sana.
Bak ben sesi yüksek çıkan bir kadınım.
Seninle muhatap olmuyorum.
Ben volümü keşke içeride de benimle muhatap olmasan da böyle problemler yaşamasak ya.
Sen, sen susar mısın? Ay ben bunu, ben gidiyorum. Ben bunu çekemem. Yok yok vallahi başımı ağrıtıyor.
Vallahi. Bence de gitmelisin.
Benim üstümden algı yaratıyor. Ben ona cevap bile vermedim.
Algı mı yaratıyorum? Ay bir şey söyleyeyim mi?
Cevap bile vermiyorum sana ya.
Gerçekten ben bu kadar iyi oynayan bir kadın daha görmedim.
Sana cevap vermiyorum. Dengim değilsin.
Çok iyi oynuyorsun.
Konuşmak istemiyorum Beyza.
Tamam içeride de benimle muhatap olma diyorum sana.
İstemiyorum. Ay başımı ağrıtıyor ya. Vallahi başımı ağrıtıyor.
İçeride de olma.
Sus artık ya. Abi yalan konuşuyor bir de. Vallahi ben delireceğim artık ya.
Hala yalan konuşuyor diyor.
Gerçekten.
Ben benim aklımla mı dalga geçiyor acaba?
Üstümden prim yapmaya çalışıyor.
Allah. Amaç ne peki senin bunları yapmandaki gerçek amacın ne?
Hislerimden emin olmak.
Tamam, sen hislerinden emin değilsin, ben hislerimden emin değilim. İkimiz de birbirimizden asla emin olamıyoruz sanırım. İkimiz de orta yolu bulamıyoruz demek.
Bulamıyoruz işte. Böyle bir sıkıntı var.
Bulamıyoruz işte. E bizim aramıza yani kimi getirirsen getir yine bulamıyoruz. Kritikte de bulamıyoruz, başka bir yerde de bulamıyoruz.
Ama benim davranışlarımdan birazcık daha böyle belli gibi sana bir şeyler hissettiğim.
Sence benim davranışlarımdan sana bir şeyler hissettiğim belli değil mi?
Çok belli değil gibi ya.
Çok belli değil mi?
Aynen.
Sen bir şey anlamadın mı? Senden hoşlandığımı anlayamıyor musun?
Anlayamıyorum.
O zaman bu da senin problemin. Hiç artık gerçekten e, beni anla diye uğraşacak Takatim kalmadı ya.
He söyle.
Yorduk birbirimizi ya. Yoruluyoruz biz. Yani diyorum ki ya bu çocuk bundan hoşlandı mı, bunu istediğimi nasıl göremez ya?
Beyza kimse görmüyor bu evde. Ben hariç değil, kimse görmüyor.
Kimse görmüyor mu? Vallahi benim arkadaşlarım gayet de görebiliyorlar. Sizinkiler niye göremiyorlar acaba?
Senin arkadaşlarından kim görüyor? Sana serviste bile bu çocuk senden falan filan yani. Neyse servis muhabbetlerini karıştırmayayım da.
Yani benim arkadaşlarım biz senin sevgine inanmıyoruz diyen arkadaşlarım var benim. Sen negatifleri duymak istediğin için sürekli negatifleri duyuyorsun. Anladın mı? Sen pozitif bir şey kapatmışsın kulağına. Ve ne gelirse Beyza'dan negatif gelir kafasındasın.
Beyza genel olarak bir öyle bir algı var ev içerisinde. Ne senin bana karşı ne benim sana karşı olan hislerime bir inanılmıyor.
Ben, ben...
Kimsenin hiç...
Biz de zaten şey ilişkimizin başından beri insanlar ne derse onu yapmaktan da bıkmadık yani. İnsanlar nasıl yönlendirirse sen o tarafa gidiyorsun, ben bu tarafa gidiyorum. Böyle. Biz böyleyiz artık yani. Bizden bir şey olmayacak herhalde.
Ne hayaller kurmuştuk ya. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Sürekli sana bir desteği var onun.
İkimizin arasında geçen konularda genelde ben haklıyım Beyza.
Sen mi haklısın?
Evet. Bunu herkes söylüyor.
Gerçekten kendini mi haklı görüyorsun? Yani senin arkadaşların seni haklı gördüğünü söylüyor. Benim arkadaşlarım da beni haklı gördüğünü söylüyor.
Senin arkadaşların senin haklı gördüğünü kaç arkadaşından bahsediyorsun? Bana hak veren arkadaşların da var aranızda.
Bir şey söyleyeceğim ya. Gerçekten sen haklısın, ben haklıyım muhabbetine mi döndü olayımız şimdi?
Muhabbetimiz tabii ki de o değil. Ama
Yani ben bu konuyu kapatıp başka bir konuya geçerken tekrar buraya R olarak geri dönmem. Ne yapalım? Tamam o zaman hadi konuşalım. En başından bütün konuları e, masaya koyalım. Sen mi haklısın, ben mi haklıyım? Kaç tane sen haklısın, kaç tane ben haklıyım? Bunları konuşalım, bir karar verelim ha.
Raskolnikov kimdir?
Raskolnikov kimdir? Ben ne bileyim kimdir?
Raskolnikov.
O kim?
Bir düşün bakalım.
Bilmiyorum kim olduğunu.
Niye kitabını okumadın canım benim?
Okumak zorunda mıyım?
Okumak zorundasın. Sen bir kitap kurdusun.
Evet, kitap okumayı seviyorum ama Raskolnikov'u tanımıyorum.
Suç ve Ceza.
Dostoyevski değil miydi o?
Tamam. Or içindeki karakter Raskolnikov.
Tamam, bitiremedim. Okuyamadım, bitiremedim.
Bitir bitir. Bir an önce bitir. Onu bir analiz et bakayım bana.
Gidip de